Sakat bebeğiyle birlikte Beyza, büyük ihtimalle Cihan'a, "Karnımdaki bebek Hançer yüzünden düştü," diyerek Hançer'i suçlayacak. Hançer ise Cihan'a, Beyza'ya zarar vermediğini defalarca anlatsa da kendisini asla ifade edemeyecek. Çünkü Cihan, son bölümde Hançer'in Beyza'ya bir kova su attığını hatırlayarak Hançer'i tamamen haksız bulacak. Bu durum, Beyza'nın oyunuyla Hançer'in katil damgası yemesine neden olacak ve Hançer üzerinde büyük bir baskı oluşacak. Olaylar bu noktaya gelince, Hançer ile Cihan'ın arasındaki çatlak daha da derinleşecek ve ciddi bir ayrılık başlayacak. Hançer, Cihan'a, "Eğer bana inanmıyorsan konaktan giderim," diye rest çekecek ama bu da işleri düzeltmeye yetmeyecek. Cihan ise Beyza'nın manipülasyonlarına inanarak bebeğinin Hançer yüzünden öldüğünü sanıp onu kendi elleriyle konağın kapısından çıkaracak. Bu olay Hançer'in kalbinde derin bir yara açacak. Çünkü hayatındaki en güvendiği insan tarafından ihanete uğradığını hissedecek.